Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi üç ve yirmi dört Eylül bültenini değerlendireceğiz. İki maçlı kombin tavsiyelerim olacak. Dileyenler, aklına yatanlar yine değerlendirebilirler. Dün mesela neler vermiştik? Şöyle kısaca bahsedecek olursak, dün paylaşmış olduğumuz, YouTube kanalımızda paylaşmış olduğumuz maçlardan henüz şu saat itibariyle sadece iki tanesi başladı. Kazakistan-Belarus maçı sonuçlandı. iki bir Kazakistan aldı ki maç sonu bir, hatta biraz abartalım birden bir yapalım dedik. Maç sonu bir olarak geldi ki iki on gibi oranı vardı. Oynayanlar, değerlendirenleri tebrik ederim. Bir de Letonya Moldova maçı şu an oynuyor, devam ediyor maçta ikinci yarı. iki buçuk gol üstünde değerlendirmiştik. iki oranıyla kağıt üstünde e, az gollü gözükse de maçın gollü geçeceğinden bahsetmiştik. iki oranıyla yine alanlar değerlendirenler <laughs> olduysa tebrik ederim. Diğer maçlarda henüz başlamadı ki bu maçları aynı zamanda da katıl gruplarımızda değer, değerlendirdik ki katıl gruplarımızda da gerçekten çok iyi gidiyoruz. Ee, birçok kombini canlı bahsi daha, daha ekranlarda paylaşmıyorum veya e, topluluk sekmesinde paylaşmıyorum. Mesela günün yurt dışı kombinleri oluyor. Yurt dışında ikamet eden üyelerimize özel. Ee, hangi takım, hangi milli takımda hangi oyuncu gol atara kadar burada paylaşımlar yapıyoruz. Gerçekten dört, beş, sekiz oranlı tekli bahis, bahislerimize kadar kazananlar var. Günün ideal kombini, e, günün kale kombini gibi e, tahminlerimiz e, şu e, bir haftadır e, gerçekten güzel gidiyor. E, aman nazar değmesin diyelim. Dediğim gibi sizler için e, yirmi üç ve yirmi dört Eylül günü e, kombin e, tavsiyesi halinde paylaşacağım. E, tabii kadroları görmeden bunları söylemek aslında çok e, iyi değil. Sizler yine kadrolara bakıp ona göre değerlendirebilirsiniz. Mesela e, ayın yirmi üçü ile başlayalım. Bosna Hersek Karadağ mücadelesi var. E, ben bu mücadelenin e, hatta ilk yarıda biraz kısır geçebileceğini düşünüyorum. iki üç gol bandında değerlendirdim. Diyerek direkt e, olaya gireyim. Çünkü kadrolar üzerinden e, konuşmamız doğru olmaz ki kadrolar henüz açıklanmadı. Ne söylesek askıda, havada kalacak. Burada iki üç gol bandında bitebileceğini düşünüyorum. Aklımdaki skor bir bir gibi.
E, maksimumu iki sıfır veya iki birdir. Burada iki üç gol olarak değerlendirdim. E, hatta bir seksenin üzerinde de güzel bir oran var. Dile, dileyenler değerlendirebilir. Hatta yirmi üç Eylül günün ilk maçı bu olsun. Diğer maçımız Bulgaristan Cebeli Tarık mücadelesi. Burada da karşılıklı gol yok olarak değerlendirdim. E, bir otuz gibi bir oran var. Bulgaristan'ın atacağı gollerle Bulgaristan galibiyeti bekliyorum. E, Cebeli Tarık'tan gol beklemiyorum. Aklımdaki skor da üç sıfır Bulgaristan galibiyeti. Bu iki maçı kombinlediğimizde yine iki yirmilerin üzerinde bir oran elde ederiz. Geçelim yirmi dört Eylül gününe. İlk maçımız İsrail Arnavutluk mücadelesi. E, grupta e, İsrail lider konumda. E, yani Arnavutluğun sadece bir puanı bulunuyor. E, şurada kalmış iki maç. E, bu maçta e, ben Arnavutluğun fazlasıyla ziyadesiyle e, risk alacağını düşünüyorum. E, İsrail'i e, hepimiz biliyoruz, evinde kolay kolay kaybetmiyor. E, hatta Dünya Kupası elemelerinde de yine evinde güzel mücadeleler çıkarmıştı. E, sadece e, yanılmıyorsam bir beş altı maçta sadece bir e, Danimarka'ya mağlup olmuşlardı. Notlarıma da bakayım. E, mesela Faroe Adaları'nı üç iki mağlup etmişler. İskoçya'yı evinde bir bir berabere kalmışlar. Avusturya'yı beş iki mağlup etmişler ve Moldova'yı da evinde iki bir mağlup etmişler. Dediğim gibi sadece bir Danimarka'ya mağlup olmuşlardı. Yani evinde burada ben e, İsrail'den gol bekliyorum. Hatta ilk yarıdan bir İsrail golü de izleyebiliriz diye düşünüyorum. E, Arnavutluk risk alacaktır. İlk düdükten itibaren baskılı oynayan taraf olacaktır. Onların da bu deplasmanda ben gol bulacağını düşünüyorum. Burada e, iki takımdan da kısacası gol bekliyorum. bir yetmiş altı gibi bir oran açılmış. Tercihim karşılıklı gol var yönünde. E, bu da e, dilerseniz yirmi dört Eylül gününün ilk kombinin ilk mücadelesi diyebiliriz. Geçelim diğer mücadelemize. Çekya Portekiz. E, Çekya e, yine evinde güzel maçlar çıkarıyor ki e, milli takımlar e, genelde e, evinde e, çok daha iyi oynarlar. Mesela Çekya deplasmanda oynadığı mücadeleleri kaybetti. Evindekileri kazandı. Portekiz'in deplasmanda bir beraberliği, bir mağlubiyeti bulunuyor. Portekiz, yani bu maç Portekiz'in evinde olsaydı çok farklı yorumlardık. Ee, mesela Çekya evinde İsviçre'yi iki bir mağlup etmişti. İspanya ile iki iki e, gollü bir beraberlik almışlardı. Ee, yani e, çok pozisyon buldular. Hatta İspanya'ya karşı da çok pozisyon buldular. İlk maçta Portekiz'e kaybettikleri maçta da çok pozisyon bulmuşlardı. Çekya bunları değerlendirememişlerdi. E, tamam, kağıt üstünde Portekiz maçın favorisi. Portekiz aslında her maçın favorisidir. E, bu mücadelede e, ben Çekya'nın da gol bulacağını düşünüyorum. Dediğim gibi kadroları henüz bilmiyoruz. Mesela daha önceki maçlarda Ronaldo'lu Portekiz izledik, Ronaldo'suz Portekiz izledik. Ronaldo'suz Portekiz'in zorlandığını gördük. Hatta o Lao'nun kaçırdığı goller gerçekten saç baş yoldurdu. Orada hani Ronaldo'yu da arattı diyebilirim. Burada iki takımdan da gol bekliyorum. Bir de Portekiz'in bir zaafından bahsetmek istiyorum.
E, kenar toplardan önceki maçların çoğunda izledik. E, kenar toplardan veya duran toplardan, özellikle de korner gibi yan toplardan e, hem e, adam seçimi hem e, yer seçimi konusunda Portekiz defansının aksadığını gördük. Yine bir duran top golü izleyebileceğimizi düşünüyorum ben. E, dediğim gibi Çekya'dan gol bekliyorum ve Portekiz'in de karşılık vereceğini düşünüyorum. bir yetmiş sekiz oranı var karşılıklı gol var oranı. Burada İsrail Arnavutluk karşılıklı gol var. Çekya Portekiz karşılıklı gol var olarak alırsak da üç on üç gibi bir oran elde ediyoruz. Per yirmi dört Eylül gününün kombini de dilerseniz bu şekilde olsun. Evet arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videolarımızı beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Herkese şimdiden bol şans dilerim. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.